Merhaba Burç T V takipçileri, tekrar sizlerle birlikteyim. Şimdi sizler için tekli bir fal kapattım. Niyet içinde bulunabilirsiniz, bir başkasının içinde niyette bulunabilirsiniz. Her neyi istiyorsanız onun için odaklanabilirsiniz. Ben de şimdi bu fincanı, bu falı sizin için yorumlamak istiyorum. Bakalım niyetinizde neler çıkmış, sizi neler bekliyor. Hep birlikte bakalım. İlk önce şöyle çok güzel bir aydınlık içinde olduğunuzu gördüm. Çok güzel bir haberle çok büyük sevinç yaşayacaksınız. İki kişi mutlu bir yola gidiyorsunuz ve bir insanın başında bir talih kuşu var. Yani sanki istediği, beklediği her neyse onu yakın zamanda bulacak. Hep iki kişi olarak çıkmışsınız falınızda. İstediğiniz bir kişi olabilir, hayatınıza girmesini istediğiniz ya da hayatınızda olan bir insan. Fakat bu insanla çok büyük bir sevinç, çok büyük bir mutluluk yaşayacaksınız. Bir sıkıntıdan çıkmışsınız ama çabuk toparlanmışsınız, çabuk atlatmışsınız. Sevdiğiniz insanın size vermiş olduğu destekle çok rahatlamışsınız bir defa. İyi ki varsın diyorsunuz karşınızdaki insana. Ve bir birliktelik, bir beraberlikle sonuçlanabilir. Elleriniz böyle birbiriyle kenetlenmiş, bağlı çıkmış. Yaşadığınız bir ailevi sorun bu sevdiğiniz insana da yansımış gibi. Yani burada bir sıkıntı, bir stres içinde olmuşsunuz. Fakat dediğim gibi sevdiğinizin yani ilgisiyle, alakasıyla, vermiş olduğu destekle çok çabuk atlatıp toparlamışsınız kendinizi. Okul hayatıyla ya da iş hayatıyla ilgili bir şeye adım atacaksınız. Sizin hayatınızda bir yenilik olacak. Bu ilerisiyle ilgili, yani yaşamınızın ilerisi, ilerisi yıllarıyla ilgili bir yenilik yaşayacaksınız. Dediğim gibi bir okuldan mezun olmuş olabilirsiniz. Yeni bir işe atılmak istiyorsanız yeni bir işe atılabilirsiniz. Ama her türlü yolunuz hep iki kişiyle, iki kişiyle nasibiniz çıkıyor. Siz bir isteğiniz var. Uzun zamandır beklediğiniz bir işiniz olacak. Yani dediğim gibi uzun zamandır istediğiniz, beklediğiniz bir iş yakın zamanda sizin olacak. Çok güzel günleriniz olacak. İlerisi aydınlık, çok güzel çıkmış falınız. Ve dediğim gibi bir sevinç, bir göz aydını yaşayıp bütün ailenizle birlikte sevineceksiniz. Aile hayatınızda da, ailenizin içindeki insanlar da buna çok seviniyorlar. Ve bir konuda çok kararsız kalmışsınız. Yani yapıp yapmamak konusunda çok net değilsiniz. Bir düşünceniz var. Her şeyi böyle planlayarak, programlayarak hareket etmeyi seviyorsunuz. O yüzden düşünerek yine adım atmak yönünde fikriniz olacak. Verdiğiniz kararı her türlü, her şekilde aileniz ve sevdiğiniz insan onaylıyor, destekliyor.
Ve şunu söylemek istiyorum. Bakın bir kalbin içindesiniz. Yani bir kalp hakikaten sizin için atıyor, sizin için çarpıyor. Ve sizin için yani bütün niyeti, dileği, geleceği sizin üzerinize kurulmuş, öyle gözüküyor. Mutluluğu hak etmiş, beklemiş ve bulmuş bir kişisiniz. Sadece korkunuz böyle göze gelmek, nazara gelmek. Bunun için biraz e, korkular yaşıyorsunuz. E, bazen çevrenizdeki insanların çünkü e, iyi niyetleri bile e, sizi düşündürebiliyor. E, bazen iyi, bazen kötü insanlar olabiliyor çünkü etrafımızda. E, çok fazla e, hayatınızı, ilişkinizi, e, ailenizle olan diyaloğunuzu bile e, çok fazla e, anlatmak istemiyorsunuz. Çok fazla göz önünde yaşamak istemiyorsunuz bazı şeyleri. Çünkü geçmişte yaşadığınız bazı e, sıkıntılar, e, sorunlar sanki e, bu şekilde davranmanıza yol açmış gibi. E, dediğim gibi aydınlık bir zaman diliminde olacaksınız. Güzellikler, yenilikler sizinle olacak. Bir kalp e, inanın sizin için atıyor. Bakalım tabağınızda neler çıkmış. Hep birlikte bakalım. Evet, siz de şöyle çekelim, siz de görün. Dediğim gibi bakın geçmiş zamanda yaşadığınız sorunlar, sıkıntılar ve bundan sonra yaşayacağınız bir aydınlık. Dediğim gibi bir şeyin tam sonuna gelmişken, bir şeyden tam vazgeçecekken mücadele etmeyi seçmişsiniz. Yaşadığınız bir sorun, bir sıkıntı her neyse bunu üzerine gitmişsiniz. Aslında zoru seviyorsunuz, başarmayı, mücadele etmeyi seviyorsunuz ve dediğim gibi zoru seçmişsiniz ama bunun meyvesini de çok güzel almışsınız, alacaksınız da. Dediğim gibi bakın burada sarılmış iki insan var ve arkasında saklanan bir sürpriz var. Yani sevdiğiniz bir insanın size bir sürprizi olabilir. Bir sürprizle karşılaşabilirsiniz. Sizi çok sevindirebilir, mutlu olabilirsiniz. Birçok yerden sevindirici haberler alacaksınız. Yani size iyi gelecek ne varsa, ne iyi hissettiriyorsa size birçok şey önünüze gelecek şu dönemde. Ve hanenizin üzerinde çok güzel bir aydınlık var. Çok güzel bir zaman diliminde geçeceksiniz. İstediğiniz birçok şey sizinle olacak. Bir şey elinizden kayıp gitmiş, sanki tam isterken, tam olmasını beklerken olmamış. Fakat şunu söylemek istiyorum, daha sonra siz de buna kanaat etmişsiniz. Her şerde bir hayır olduğunu düşünmüşsünüz.
Ve hani olmaması, elinizden kayıp gitmemesi, gitmesi belki de sizin için en hayırlısı olmuş ve sizin için hakikaten farklı ve daha güzel kapılar önünüze açılmış. Bu ara bir ufak heyecan ve bir tatlı bir telaş yaşayabilirsiniz. Bazı şeylerinizi hızlandırabilirsiniz. Birçok şey için beklemede kalmışsınız, beklemişsiniz ama şu an için harekete geçme zamanı deyip birçok şeyi böyle hızlandırarak tatlı telaş içinde yapabilirsiniz. Birçok dostunuzun desteği olacak. Manevi anlamda birçok insan çünkü yanınızda, arkanızda duruyor. Ve sevdiklerinizle birlikte bir toplantı olabilir, bir beraber yiyeceğiniz bir yemek olabilir. Yani sevdiğiniz birçok insanla birlikte bir gece olabilir, bir yemek olabilir. Dediğim gibi beraber olacağınız bir gün olacak. Orada birçok güzel şeyler konuşulacak ve siz de kendinizi de sevindiriyorsunuz, çevrenizdeki insanları da sevindireceksiniz. Bakın burada bir at, burada bir at çıkmış. Yani muradınıza ereceksiniz ve bundan sonra her şey istediğiniz gibi olacak. Nasibiniz, kısmetiniz artacak bir anlamda. Ve bir şeyden, yani geçmişte yaşadığınız bazı kötü olaylardan arınmak için dediğim gibi şu zamanda çok her şeyinizi kimseyle paylaşmamak, yani çok anlatmamak, dillendirmemek istiyorsunuz. Çünkü geçmişte bunun bir acısını yaşamışsınız, bir sıkıntısını yaşamışsınız. Bundan sonra daha içinizde, daha böyle gözden uzak, dışarı çok böyle yansıtmamak istiyorsunuz hayatınızı, göz önünde bulunmak istemiyorsunuz. Evet, böyle bir aydınlık var ve isminin içinde C harfi olan bir insandan, isminde ya da soyadında C olan bir insandan çok güzel, sizi sevindirecek bir haber alacaksınız. Sanki bu haberle birlikte bir insanın kapısına gidiyorsunuz. Yani bir ziyaret olabilir, aldığınız mutlu haberle, müjdeli haberle diğer başka bir insana gidip müjde verebilirsiniz. Yani sanki siz bir haber alıyorsunuz, müjdeli bir haber, bir insana da gidip biz, siz müjde veriyorsunuz. Yani onun, onun gibi e, bağlantılı, sanki bu haberle ilgili bir insanın sanki bir bağlantısı var. E, bu şekilde ve dediğim gibi bir kucaklaşmanız var, bir birlikteliğiniz e, çok güzel bir yere e, ilerleyecek, adım atacak ve sizi e, şu zamanda büyük bir sürpriz bekliyor. Beklemediğiniz, hiç ummadığınız bir zamanda büyük bir sürpriz içinde olacaksınız, sürprizle karşılaşacaksınız ve etrafınızdaki insanlarla uzun uzun sohbet ediyorsunuz. Yani etrafınızdaki insanlarla hani neşeniz arttığı için daha çok zaman ayıracaksınız, daha çok birlikte olacaksınız sevdiğiniz kişilerle.
Ve e, şunu söylemek istiyorum. Hakikaten bunca zaman e, kötü giden birçok işin e, hallolduğunu, yoluna girdiğini, e, şansın sizden yana e, güldüğünü göreceksiniz bundan sonra. Hani istediğiniz her neyse ya da ne varsa, dileğiniz, niyetiniz neyse, neye buna odaklandıysanız bu fal için, dediğim gibi güzel olan birçok şeyi peş peşe yaşayacaksınız. Hani mutluluğunuza mutluluk katacaksınız bu anlamda, bunu söylemek istiyorum. Dediğim gibi sadece korkunuz çok fazla hayatınızı göz önünde bulundurmamak. Çünkü çevrenizde biraz böyle enerjisi kötü olan insanlar var. Bunu söylemek istiyorum. Yani size iyi gelmeyen şeyler olduğu için biraz böyle bazı şeyleri gizli tutmak istiyorsunuz. Ee, İnşallah bundan sonra her şey istediğiniz gibi gönlünüzce olsun. İstediğiniz, beklediğiniz her ne varsa önünüze gelsin. Mutlulukla kalırsınız inşallah. Ee, en önemlisi huzurla ve sağlıkla kalın. Hoşça kalın.